Beat programından herkese merhaba. Bugün Hip Hop'ın ikinci bölümünü konuşacağız.
West Coast'tayız.
West Coast'tayız.
West Coast'a geçtik.
Evet.
Bu hapisten çıkardık en son.
En son Tupac hapisten çıktı. Evet, West Coast'a geçti.
Evet, en son Tupac hapisten çıktı. Suge Knight kefaretini ödedi. Death Row'u aldı.
Aynen.
Tabii Tupac Death Row'a gidince tanıdık isimlerle çalışmaya başladı. Dr. Dre ile işte Snoop Dogg'larla falan filan.
Doğal olarak. <laughs> O isimler de zaten böyle yani herkes biliyor falan.
Yani aslında biliyorsun West Coast'un biraz daha geriye dayanan bir tarihi var.
Herkes dinliyor.
Yani 80'lerin başında kuruluyor ama öncesinde East Coast'a giderek biraz aslında nasıl söyleyeyim ilham alıyorlar. Hani şöyle yaparız böyle yaparız falan filan diyorlar ve aslında oyunu çok değiştiriyor West Coast tarafı.
Doğal olarak.
İlk başlarda biliyorsun Eazy-E özellikle Ice Cube, Dr. Dre, NWA diye bir grupları var. Hani West Coast'un ilk gruplarından bir tanesi ve West Coast'u tamamen değiştiren gruplardan bir tanesi. Tabi bunlar sonradan ayrılıyorlar. Solo devam ediyorlar. Gerçi Dr.
Hı hı.
Dre ile Snoop biraz beraber takılıyor ama orada Ice Cube'la falan çatışmalar oluyor. Hatta Ice Cube'un tarihin en iyi disslerinden birini atıyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Adını söyleyeyim. Adını söylemeyelim şimdi. Aslında kendi işlerinde de biraz dağılıyorlar bir bakıma. East Coast'ta bu çok fazla olmuyor. Ondan sonra Suge Knight East Coast'un başarısını görüyor aslında. Biliyorsun East Coast'ta Diddy, West Coast'ta Suge Knight.
Suge Knight.
Nasıl diyeyim? Prodüktör demeyelim de plak şirketinin sahipleri.
Record Company. Aynen.
Hani para onlardan dönüyor. Onlar ne istiyorsa oluyor. İki büyük baş diyelim. Biri East, biri West.
Oluyor ve oluyor yani ama.
Yani aynen öyle. Ki zaten hip hop'a çok büyük dam getirecek olayları yaşattırıyorlar.
Biraz öyle.
Hem Biggie'ye hem Tupac'a.
Hı hı.
Suge East Coast'un başarısını gördüğü zaman diyor ki West Coast da yapacak bunu. İyi isimleri topluyor. Çünkü Tupac da East Coast tarafına geçseydi bu sefer hani çok büyük bir isim olacaktı East Coast tarafında Biggie ile beraber.
Hı hı.
Ve onların aralarındaki kavgayı da kullanmayı iyi bildi aslında. Hani birbirlerine doldurdular.
Ya bayağı iyi akıl oyunları, manipülasyon ve direkt aldı yani.
Yani aslında baktığında iki arkadaşı para ve başarı, dinlenme yüzünden heba ettiler gibi bir şey. Yani gelmiş geçmiş en iyi iki rapçi diyebiliriz Biggie ile Tupac'a. Aralarını açmak bayağı.
Ya şey birazcık öyle ya. Piyasa insanlara bazı başka şeylere zorluyor.
Neyse ondan sonra Death Row'u kuruyorlar. Tupac All Eyez on Me albümünü çıkartıyor ve Patlıyor.
Bayağı iyi falan. <laughs> Bayağı iyi çünkü falan.
Yani paramparça oluyor herkes. Kötü şarkı yok.
Ben oldum dinlerken.
Yani kötü şarkı yok gerçekten neredeyse. Ve Dr. Dre ile yaptıkları şeyler, collab'lar, ortaklıklar inanılmaz iyi yan getiriyor. California Love özellikle. İşte içinde Roger'ın olması falan filan.
California. Roger Troutman zaten o parçayı alıp bambaşka bir yere taşıyor.
Evet.
Yani Roger Troutman muazzam bir adam ki daha çok yakın zamana kadar şey yoktu, isim geçmiyordu şeyde.
O Voice Box'la falan filan.
Bir tek orijinal kayıt albümünde geçiyordu, şeyinde single'ında geçiyordu.
Evet. Yani katkıda bulundurulan isimlerlerde pek fazla yani onun olduğunu bilmiyordur bile insanlar o müziği dinlerken.
Ya büyük ihtimalle. Ya Roger, yani bu belki de kim bilir kaç kişi biliyordur o parçayı.
Hı hı. Evet.
Hani California Love dediğin zaman tamam biliyoruz ya falan.
Herkes biliyordur neredeyse. İnanılmaz bir sample, inanılmaz bir müzik.
Ama işte Roger Troutman aslında o parçanın o parça haline gelmesinde vesile olan adam ve çok az kişi bilir gerçekten yani.
Evet, aynen öyle. Yani aslında baktığında hip hop'un dışındaki isimler de hip hop'a katkıda bulunuyor.
Tabii yani Roger Troutman bambaşka bir şey. Adam funk yapıyor hani.
Evet.
Şey falan yapıyor. Neydi kullandıkları? Bir tane boru gerek voice box gereksiz pahalı.
Voice box. İnanılmaz pahalı falan.
İnanılmaz ama ne ki boru var.
İki tane gitar parasına.
<laughs> Harbiden ya boru var, kutu var yani ne oluyor yani? Ama korkunç pahalı, gereksiz.
Ama yani olsa kullanırız.
Olsa ben başından ayrılmam.
Tabii bu West Coast'un funk kullanması insanlara, yani funk aslında disco'yu biraz daha ileriye taşıyor.
Hı hı.
Biraz daha hareketli ve elektronik bir bakıma da.
Ya o groove, genel anlamda groove çok fena şey yapıyor yani insanlara etki ediyor çünkü insanlarda bir şey var.
Evet. Çok fazla yardımcı oluyor.
Dans edeyim, şunu edeyim, bunu yapayım, buralara gidelim, şurada takılalım falan ve genel anlamda funk buna çok yardımcı oluyor yani disco müziğiyle beraber.
Tabii West Coast böyle iyi adımlar atarken East Coast da boş durmuyor.
Ya zaten armut mu topluyor yani?
East Coast'ın elinde bir kere yani Biggie diye bir inanılmaz iyi silahları var. Biggie özellikle Diddy'nin prodüksiyonunda inanılmaz işler yapıyor. Ready to Die albümünü çıkartıyor. İkonik bir albüm kapağı var.
Hı hı.
Biggie'nin çocukluk hali yerde oturuyor falan. Bu albümde bayağı ses getiriyor. Tabii bundan sonra işler iyicene kızışmaya başlıyor. Çünkü West Coast Tupac'la bir tane albüm çıkarıyor. Çok iyi dinleniyor. East Coast oradan farklı bir darbe vuruyor ve o darbe de işe yarıyor aslında. Tabii bundan sonra 90'ların sonuna doğru Tupac'la Biggie ölüyor. İkisi de drive-by, yani araç halindeyken Tupac Mike Tyson'ın maçına gidiyor Las Vegas'a.
Yanından geçerken vuruluyorlar.
Oradan çıkarken kırmızı ışıkta vurularak öldürülüyor. Biggie de aynı şekilde. Ya, aslında Tupac öldükten sonra East Coast böyle biraz daha zafer kazanmış gibi oluyor.
Evet.
Bu sayede East Coast'takiler biraz daha rahat gidiyorlar Kaliforniya tarafına. Biggie de Kaliforniya tarafındaki bir tane diskoya gidiyor. New York'tan. O da oradan çıkarken aynı şekilde trafik kazası, trafik ışıklarında ölüyor. Yani şöyle baktığında ve insanların dedikodularına baktığında Biggie'yi Suge öldürüyor, öldürtüyor. Tupac'ı da Diddy öldürtüyor.
Didi öldürtüyor.
İkisi de en iyi adamlarını kaybediyorlar aslında.
Hı hı.
Tabi bununla beraber yeni isimler de geliyor ortaya. İlk beyaz çocuk dediğimiz Eminem geliyor.
Evet. Eminem yani
İlk beyaz rapçi.
Yani yine Dr.
<laughs> Yani.
Dre'nin prodüksiyonu.
Evet.
Dr. Dre'nin kazandırdığı iyi isimlerden bir tanesi.
Evet yani. Dr. Dre zaten öyle bir adam yani şurada iyi bir yazar var.
Hı hı. Evet. Aslında ondan sonra
Ritmik şiiri çok sağlıklı. Gelsin prodüksiyonunu yapayım. Bam.
aynen öyle.
Bütün dünya tanıyor yani.
Ve şöyle aslında ondan sonra Ice Cube'la araları bozuluyor biraz. O Ice Cube'un diss şarkısında işte beyaz çocukla berabersiz falan filan diyor. Sonra onlar da arkadaş oluyor falan filan.
Ice Cube de bayağı ırkçı bir adamdır aslında yani.
Evet bayağı. Yani aslında
Daha sonra şeylerle falan ya günümüzde nispeten daha iyi o konuda. Hani Gordon Ramsay'nin mutfağına gitti.
hı hı.
İşte 21 Jump Street, 22 Jump Street filmlerini çekti falan. Komple bembeyaz çocuklarla çalışıyor.
<laughs> Aynen.
<laughs>
John Elliott neydi?
Neydi herifin adı?
Channing Tatum.
Channing Tatum, bir de şey yanındaki eleman kim? O Jonah Hill korkunç iyi bir oyuncu zaten falan.
Jonah Hill. Evet.
Hep beraber çalıştılar. Birazcık daha az ırkçı falan oldu aslında.
Aynen. Ya aslında ırkçılık demeyelim de beyazların kendi türlerindeki müzikler yapmalarını istemiyorlar.
Yani o birazcık şey...
Yani siyah diyor ki ben metal yapmıyorsam, rock yapmıyorsam sen de hip hop yapma kardeşim.
Sen de bunu yapmayacaksın diyor.
Bu benim müziğim.
Tam olarak aynen öyle.
Biraz daha şeyler, çekimserler aslında beyazların bu oyuna girmesi üzerine. O yüzden Eminem inanılmaz fazla yankı getiriyor.
Bütün rap aleminde insanlar Eminem'e bir ikinci bir şeyle bakıyor. Hani olur mu acaba ile bakıyor.
Hı hı. Şu an bile çok fazla sevmeyeni var.
Şu an bile var tabii ki yani.
E,
Ama gel gör ki dinledikten sonra farkına varıyorlar. Hani şeyin vardı. Tech Nine'ın bir tane şeyi vardı. Eminem'le beraber iş yapacaklar. Adam daha evvel Tech Nine'ın Eminem'le bir iş yapacağı bir zaman vardı. Tech Nine daha evvelden Eminem'i duymuyor ama yani beyaz çocuk ne yapabilir ki?
hı hı.
Yani ne olabilir falan diye.
Çok beklentileri de yok Eminem'den.
Adama ya zaten beklentileri yok. Rap yazmak, özellikle söylemek açısından çok bir beklentileri yok ve sadece spesifik bir şekilde şunlar şunlar da kullanılır. Zaten erken söner. Muhabbeti iyi. Neden? Çünkü beyaz ve rap yapıyor. Böyle bir muhabbet var.
Evet.
Ama daha sonradan mesela o anlattığım Tech Nine ilk başta parça geliyor. Şeyi dinliyor o. Onun YouTube'da bir videosu var zaten. Dinliyor böyle şeyi. Eminem'in parçasını. Flow'larını falan duyuyor. Gerçekten beğeniyor.
Bu olmuş ya.
<laughs> Bir ay sonra bu olmuş. Sonra iş yapıyor falan.
Siyah boyayım falan. Evet.
Yani gerçekten şey Eminem kendi ismini çok sağlıklı yaptı yani o konuda.
Ve aslında çok da zor bir şey başardı. Yani tamamen siyahilerin olduğu bir akımın içinde bulunmak ve belki de çoğu siyahiden daha iyi yapmak bu işi onu bayağı ileri taşıdı.
Yerde bambaşka bir şey yaptı. Tabii.
Yani günümüzdeki çoğu rapçiden iyi. Eminem de yine Dr. Dre'nin prodüksiyonunda 2000 yılında Slim Shady albümünü çıkartıyor. Bu albüme bayağı ses getiriyor.
Ha, pa pam pam wa, pa pam pam wa.
Bayağı ses getiriyor.
Evet.
İnanılmaz ikonik parçalar yapıyorlar.
Yani
Ondan sonra alıyor başını gidiyor zaten. 2002'de 2003'te yine Marshall Mathers LP albümlerini çıkartıyor. Yine seri gibi albümler. Onlar da bayağı ses getiriyor. İşte Rihanna'yla yaptığı ortak parçalar falan filan. Kendini yani özellikle 2000'den sonrasında ben artık bu oyun içinde varım diyor kendisine.
tabii.
Tabii bundan sonra biraz da 2001-2003 gibi 50 Cent geliyor. Yine Dr. Dre'nin prodüksiyonunda.
Hı hı.
In the Club'la.
Dr. Dre'den de evvel daha şeyleri var, işleri var ama dediğim gibi çok fazla bilinmiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla o da mixtape işine girip kendi ismini büyütüyor.
Evet.
Ve tabii piyasaya da oynuyor. Hani
Biraz daha duyulmak istiyor.
duyulmak istenen bir adam, yaptığı sanattan ziyade piyasa üzerinde daha fazla etkisi olsun ki daha fazla insan dinlesin. Dolayısıyla yaptığım icra herkese erişsin gibi bir zihniyeti var. Dolayısıyla şeyi falan çok fazla uyguluyor. Hani bu başkasına diss atmak.
Hı hı.
İşte şuna laf atayım, bunu rahatsız edeyim. Clickbait aslında bir bakıma. Ama gel gör ki yaptığı ürün kötü olmadığı için dinleyebiliyorsun. Yani bu şey gibi değil. MGK'in daha geçtiğimiz senelerde Eminem'e laf atması gibi bir şey değil bu. Yani bu gerçekten
Yani ya o zamanlar biraz daha ağır ve biliyorsun yani inanılmaz bir diss kavramı var aslında.
evet.
Tupac Hit 'em Up mesela. Yani tarihin en iyi diss'i falan.
Evet.
Bu diss kavramı günümüze kadar geliyor ama eskisi kadar iyi değil. Çünkü eskiden bakıyorsun Tupac'ın söylediklerine bakıyorsun. Şimdi bakıyorsun Machine Gun Kelly Eminem'e sallıyor.
Evet.
Yani
Yaşlısın. Ne oluyor? Başka ne oluyor? Yani ne anlattın?
aynen.
2,5 dakika parça yaptın. Nakaratlı diss. Ne yaptın? İşte şöyle oldu, böyle oldu. Ha, parçanın kendisi güzeldir bu arada. Kulağıma hoş gelir.
Hı hı.
Ben severim yani soundlarını vesairelerini ama rap kısmına baktığın zaman, işin söz kısmına, ritmik şiir kısmına baktığın zaman Eminem'le yarışabilecek bir biri kesinlikle değil yani.
Evet. Tabii ki. 50 Cent'le beraber 2001'de 2003'te o da bayağı bir etki yaratıyor hip hop'ta. Sonra 2004'te kim geliyor? Kanye West geliyor.
Kanye West piyasayı bitiriyor herif.
Kanye West geliyor. Piyasayı bitiren adam.
Korkunç iyi bir beat.
Aslında Kanye de 50 Cent gibi 99'lardan itibaren biraz bu piyasanın içinde. Eminem'le falan çalışmaları var aslında.
Daha evvelden şeyleri var.
Prodüksiyonculuğunu yapıyor.
Yani en azından şurada biliniyor. Yaptığı, müziği yaptığı çevrede insanlar Kanye West'i sevmeyerek aslında bir bakıma onu ünlendirdiler.
Hı hı.
Yani Kanye West kişiliğini sevmiyorlardı insanlar ama beatleri o kadar iyiydi ki dinlemek <laughs> zorundasın yani.
Evet. Evet. Dinlemek zorundasın. Yani insanı sevmiyorlar ama ürününü seviyorlar.
Ben de aslında bir bakıma öyleyim Kanye West'e karşı. Yani belki de günümüz dünyasının en iyi prodüktörü falan.
Yani çok skandal bir hayatı var.
Evet.
Yaptığı hareketler.
Çok fazla piyasa bir hayatı var ama yaptığı müzik
Evet. Ama bir numara.
kapanırsın yani, anladın mı? Ve hep adam hep geleceğe oynuyor.
Ve yani hı hı.
Sürekli gelecek müziği yapıyor. Yani o zamanlarda yaptığı müziklerden o kadar inovatif, o kadar yenilikçiydi ki şimdi dinliyorsun.
Evet.
Anladın mı? Yani
2004'teki bir albümü şu an dinliyorsun ve hiç sırıtmıyor.
şu an dinliyorsun. Zaten 2013'te mesela Yeezus çıktı ya. Yeezus çıktığı zaman kimse dinlemiyordu. Neden? Bu ne ki? Yani ne soundları bunlar?
Çünkü o yılın albümü değildi o.
Pum pum ki pum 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 ki pum. Neler oluyor ki yani?
İşte synth'ler, aksak dramlar, ne bileyim.
Adam ne yapmış? Tabii tabii yani.
Hiç daha önce duyulmamış enstrümanlar,
<laughs> Herif 10 sene sonrasına müzik yapmış.
işte gitar soloları falan filan.
Adam 2013'te yaptı. Biz şimdi bugün dinliyoruz. Ben daha buradan geliyorum.
Evet. Ve hala da çok kişi tarafından sevilmeyen bir albüm.
Evet, yani işte soundlardan dolayı.
Çünkü çok ayrı yani.
Bambaşka bir şey yani.
Oralara geleceğiz. Şimdi 2004'ten önce dediğim gibi Kanye Jay-Z ile çalışıyor.
Dr. Dre nasıl Eminem 50 Cent'i piyasaya sürüyorsa Jay-Z de Kanye'yi piyasaya sürüyor.
Hı hı.
Çünkü inanılmaz bir prodüksiyon yeteneği var. O aslında
Rap bayağı kötü yapıyor ama prodüksiyon bayağı iyi yani.
evet, rap'i çok iyi değil. Şöyle
Kendisi de söylüyor zaten, eğer ben prodüksiyonum yani müzik yaptığım kadar iyi rap yapabilseydim piyasada hiç kimse kalmazdı diye bir iddialı bir sözü var.
kesinlikle öyle. Tabii Kanye 2002 gibi bir tane trafik kazası geçiriyor. Çenesi kırılıyor.
Tamamen parçalanıyor gibi.
Tamamen gidiyor ve bundan herhalde 6-7 ay sonra single çıkartıyor.
Evet.
Ondan sonra 2004'te College Dropout geliyor. Ortalık yıkılıyor tabii ki.
Doğal olarak.
İnanılmaz iyi bir albüm. Kötü bir şarkısı yok.
<laughs> Yok.
İnanılmaz iyi isimler var içerisinde ve kırık çeneyle rap yapıyor. Bu da inanılmaz iyi bir şey.
Rap okuyor. Ha.
Ondan sonra bir yıl sonra bir albüm daha çıkartıyor. Bu albüm biraz daha caz ağırlıklı. İnanılmaz caz ağırlıklı. Hatta tamamen caz. Jamie Foxx'la Ray Charles sample'ı kullanarak Gold Digger şarkısını falan yapıyorlar.
Hı hı.
Adam Levine'ı falan kullanıyor aslında baktın hani pop tarafından da isimlerle çalışıyor bir bakıma.
Hı hı.
Sadece hip hop tarafından devam etmiyor. Hani birçok türü bir arada kullanıyor ve birçok ismi de bir arada kullanıyor.
Ya bir bakıma aslında şey konusunda şaşırtıcı. Yaptığı işin aslında birazcık antidotu şey pop tarafı.
Hı hı.
Çünkü hip hop'un çünkü çıkan ürünler pop tarafında çok basitken hip hop'ta bir şeyler oluyor, anladın mı? Böyle soundlar geliyor gidiyor, bir şeyler oluyor, scratchler geliyor, başka bambaşka yerlere götürüyor ama pop'ta hep bir stabillik var.
Çok aykırı.
Aslında bu karşıtlığı harika bir albümle bozup onlardan bir şeyler alıp kendisi bir şeyler koyup bambaşka yerlerden bambaşka soundlar kullanıp harika müzik üretmesi aslında bir bakıma bunu kırmış oluyor. Yani pop basittir kavramını olabildiğince esnetip aslında kırmaya çalışmış.
Ya o da aslında oyunu bayağı değiştirenlerden, bayağı etki getirenlerden birisi.
Tabii canım.
2005'ten sonra da bir albüm daha geliyor. 2006 yıl olması gerek. 2007-2006 Graduation geliyor.
Hı.
Yani inanılmaz pop ağırlıklı. Stronger falan filan.
Evet.
Daft Punk'la çalışıyor. Bu da çok ses getiren bir albüm. Çok fazla dinleniyor.
Daft. Daft mı Deft mi? Daft Punk.
Tamam.
Deft. Daft. İkisinden biri olsa gerek.
Onu da bıraktılar ya.
<laughs> Abi gerçi <laughs> emekli oldular da.
Emekli oldu adamlar ya. Biz yeter abi, biz yaptık.
Hayır abi, emekli oldular da emekli olmadan önce ürün çıkarttım. 7 senedir parça yok.
Evet.
Millet bekliyor böyle. Köpek gibi iyi parçalar çıkarttılar.
Ama inanılmaz aktifler. İnanılmaz aktifler. Yani inanılmaz prodüksiyon yapıyorlar.
Ya kendi evlerinde takılıyorlar. O bambaşka bir şey yani. Ama yok yani şey yok.
Weeknd gidiyor abi bana bir albüm işte şarkı yapın.
Ya, Pharrell Williams bile geliyor diyor ki çözelim kardeşim falan.
Tamam gel yapalım. Ha, aynen.
Onlar da diyor ki niye çöz?
Ama kendilerine bir şey yapmıyorlar.
Yok asla.
En son Tron filmi için albüm yaptılar galiba bir tane.
Evet.
Başka bilmiyorum.
Böyle acayip soundlu bir ürün yapmışlardı.
Onlar da bayağı ses getiren isimlerden bir tanesi.
Evet.
2006'dan sonra Kanye annesini kaybediyor. 2008'de ondan sonra 808 ve Heartbreak albümü geliyor. İlk çıktığında kimse beğenmiyor.
Doğal olarak.
Neden beğenmiyor?
Klasik.
Çünkü ototune var. Ototune'u kullanan ikinci insan falan Kanye. Birincisi T-Pain. Bu albümde 808'ler var. 808 bassları var. Hip hop'ta olmayan çok alakasız bir sound aslında. Hip hop soundları, funk soundları, bassları. Ve normal işte şey, o sub bass dediğimiz.
808'ler daha önce kullanan oluyor şey tarafında özellikle. Güney tarafında vesaire kullanan bayağı var ama gel gör ki o güncel yeni soundların içerisine koyan yani görülmüyor sonradan.
Hı. Yani 808 ile beraber Kanye çok melankolik bir albüm yapıyor aslında.
Hı hı.
Tabii bununla beraber şimdi 808'e kadar 808'lerle beraber inanılmaz 4 tane albüm çıkartıyor bu herif. Grammy'ler kazanıyor ki zaten şu an 22 tane Grammy'si var. En çok Grammy kazanan sanatçılardan bir tanesi ilk 10'da ilk 5'te falan. Bunlarla tabii biraz nasıl söyleyeyim biraz havalanıyor diyelim doğal olarak. Ondan sonra asıl ya bence Kanye'nin kariyerini iki bölüm almak lazım.
Ne yani?
2008 ve sonrası. Şimdi 2009'da biliyorsun ödüllerde Taylor Swift sahneye çıkıyor. <laughs> Ödülünü alıyor. Kanye de tabii alkollü. Çıkıyor sahneye. Hayır sen değil işte ödülü Beyoncé almalıydı diyor.
Yo, Taylor, I'm really happy for you. I'm gonna let you finish. But Beyonce had one of the best videos of all time. One of the best videos of all time.
Ha, Obama bile Kanye'ye sallıyor biliyorsun.
<laughs>
He's a jackass.
Hawaii'ye taşınıyor. Orada inanılmaz isimlerle çalışıyor. Pusha T, RZA, Jay-Z, Rick Ross, Nicki Minaj. Bunlarla gelmiş geçmiş en iyi hip hop albümü deniliyor. My Beautiful Dark Twisted Fantasy'yi çıkartıyor.
Ben kişisel olarak hala Yeezus'u tercih ederim ama o da bayağı iyiydi.
Ben de ama yani genel olarak baktığımızda Yeezus'u değil de My Beautiful Dark Twisted Fantasy daha fazla dinlerler.
<laughs> Tabii genel doğal olarak daha fazla ses getirdi.
Aslında bu albüm bir bakıma da özür albümü gibi bir şey. Çünkü 2009'daki o ödül töreninde inanılmaz pot kırıyor. İnanılmaz yanlış bir şey yapıyor ve küçük beyaz kıza laf atan bir siyahi. Yani her ne kadar ırkçılık o zamanlar eskisi kadar olmasa da yine de hala nasıl söyleyeyim o beyaz üstünlüğü var aslında.
Tabii.
Beyaz bir kızın ödül alması ve bir tane siyahinin niye sen alıyorsun başkasının alması, o gösterdiği kişinin de siyahi olması falan filan aslında hala işlerin sıkıntılı olduğunu gösteriyor.
Başkası alması gerekiyor demesi. Aynen. Ya aslında direkt olarak görsel olarak o algıyı vermemiş olsa bile bir miktar düşündürüyor insanı acaba hani böyle bir şey konusu var mı işin içerisinde? Olmasa bile insanların aklına gelebilir yani doğal olarak.
2010'da bu albümle beraber dediğim gibi hip hop tarihinin en iyi albümü seçiliyor.
Hı hı.
Ben demiyorum.
Ve onlu yılların en iyi albümü seçiliyor. Geçen seneki şeyde Rolling Stones albüm sıralamasında vardı. Bununla beraber Kanye hem bir bakıma kendini affettirmiş oluyor. Hem de ilerideki işlerine daha iyi odaklanmış oluyor. Bundan sonra biraz daha dediğim gibi rahat, daha kendine güvenli, çok fazla sıkıntısı olmayan, hatta Taylor Swift'le de işte barışmış gibi oluyorlar falan filan. Ondan sonra tekrar bozuluyorlar, ediyorlar bilmem ne derken.
Piyasa.
Ondan sonra yine çalkantılı işler yapmaya devam ediyor. İşte Kim Kardashian'la evlenmesi, işte ne bileyim boşanıyorlar galiba.
Aynen. Onlar ayrılıyor muymuş? Öyle bir muhabbet geldi. Aynen öyle bir muhabbet geldi.
Ondan sonra paparazilerle kavgalar, bilmem neler, şunlar bunlar. Sonra 2011'de Jay-Z ile beraber Watch the Throne albümü geliyor. O da bayağı ses getiren bir albüm oluyor.
Adamın hiç boş işi yok.
Boş işi yok falan.
Yok yani.
Jesus is King son çıkardığı albüm.
Ben gene dinlerim, dinliyorum yani.
Dinleyelim de yani diğerlerine göre baktığında gospel.
Ya millet bağırmadı yani. Sokağa çıkıp birbirimizin üstüne atlamadık ama o da bayağı iyiydi yani.
Yani çoğu kişiden iyiydi, evet.
Evet.
Ondan sonra 2011'den sonra 2013'te Yeezus geliyor. Millet bu ne abi, ne yaptın sen falan filan diyorlar.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Yani çok aykırı, inanılmaz değişik. Hip hop'un içerisinde asla bulunmamış soundlar kullanıyor.
<laughs> Bambaşka bir şey üretiyor falan.
Aksak sesler, işte dediğim gibi değişik gitar soloları falan filan. Millet hiç beğenmiyor. Yani aslında şöyle baktığında hip hop albümü değil gibi zaten.
Aynen.
Synth'ler var. Black Skinhead'i biliyorsun. Drumlar, bildiğin rock kafası.
Dramlar bambaşka bir şey.
Yani o albümün içinde 10 tane tür var baktığında. Hani albümün içinde bir iki tane hip hop şarkısı vardır belki. Hip hop diyebileceğin şarkı vardır. <laughs>
Ona şeyden dolayı hani üzerine rap okumuş.
Hı hı.
Hani en şeyi bu, sağlıklı tercümesi bu.
Evet.
Üzerine rap okuduğu için hip hop algısı var üzerinde. Ama genel anlamda şey yani bambaşka, bayağı iyi bir albüm.
O yani Kanye en iyilerden bir tanesi olarak kendi adını yazdırıyor.
Aha.
2016'da Life of Pablo geliyor. 2018'de Ye albümü geliyor.
Hı hı.
Biliyorsun adını değiştiriyor artık, Kanye değil. Ye. Aslında Kanye diye okunuyormuş. Kanye diye okunmuyor.
Kanye West.
Kanye.
Öyle miymiş?
Evet öyleymiş. Ondan sonra biliyorsun Kid Cudi ile de yakın arkadaşlar Kanye.
Hı hı.
Onunla da Kids See Ghosts albümünü çıkartıyorlar 2018'de. En sonunda Jesus King albümünü çıkartıyor 2019'da. Takılıyor, devam ediyor.
Yani bayağı sağlıklı bir şey geçmişi var.
Evet.
Müzik açısından, ürün açısından çok dolu bir insan.
Ve sadece müzikle de değil. Hani modayla da ilgili
Yani genel olarak onların tamamı piyasa aslında ya. O Kanye'nin kendi kişiliğine baktığımız zaman birazcık müzik topiğinden çıkıyor aslında iş.
ve Jay-Z'den sonraki Hı hı.
Yani tamamen Kanye üzerine bambaşka bir şey dönmüş oluyor.
Jay-Z'den sonraki ilk milyoner, milyarder siyahi.
Milyarder siyahi
Hatta Jay-Z de geçti galiba.
olabilir. Yani evet, Kanye West bayağı mühim, bayağı önemli işler yapan harika bir müzisyen.
Evet, bir ilham kaynağı alıyor ve arkasından başka kişileri de isimleri de getirtiyor.
Başka çok büyük isimler geliyor. Travis Scott geliyor, Kendrick Lamar geliyor, Drake geliyor.
Drake geliyor, J. Cole geliyor.
Yani bayağı sağlıklı işler yapan bir adam.
Geliyor da geliyor.
Tabii ki bunların temelini oluşturan en sağlıklı adam Kanye West ama yani.
Evet.
Bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.